Merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika kabaran ve içi tamamen pişmiş pişiler yapacağız. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Uygun bir karıştırma kabına bir buçuk bardak süt ve bir bardak suyu alalım. iki tatlı kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz ve bir paket instant maya ekleyelim. Öncelikle bu karışımı iyice karıştırarak mayanın çözülmesini sağlayalım. Ben hamurum için dört buçuk beş su bardağı civarı un kullandım. Ee, ancak kontrollü olarak eklemeniz daha faydalı olacaktır. Öncelikle spatula yardımıyla biraz karıştırdım. Daha sonra spatulayı çıkararak elimle devam ettim. Un miktarı ununuzun markasına göre değişebilir. Lütfen unu kontrollü olarak ekleyelim. Daha pürüzsüz bir hamur elde edebilmek için tezgahın üzerine un serperek hamurumu tezgahta yoğurmaya devam ediyorum. Hamurumuzun kıvamı ele yapışan bir hamur olması gerekli. Ee, ara ara elimizi unlayarak yoğurmaya devam edelim. Hamurun kıvamını daha iyi görebilmeniz için bu kısmı sizin için hızlandırmayacağım. Gördüğünüz gibi hamur gayet ele yapışan bir hamur ve akışkan bir hamur. Bunu karıştırma kabına tekrar alarak üzerini kapatıyorum ve yaklaşık bir saat mayalanmasını bekliyorum. Bir saatin sonunda mayalanan hamurumuzu elimizle toparlıyoruz. Yine un kullanabiliriz biraz. Çok fazla un kullanmamanız iyi olur. Bu pişiyi sertleştirecektir. Olabildiğince az un kullanalım ve un dökerek değil, daha çok elimizi una batırarak yapmanızı tavsiye ediyorum. Ben şu an tezgaha yapışmaması için biraz un serptim ve yaklaşık bir on dakika daha yoğurmaya devam ediyorum. Elimle toparladığım hamuru iki beze haline ayırıyorum ve hafif hafif unlayarak küçük mandalina büyüklüğünde bezeler yapacağım. Oklava kullanmayacağım, bilginiz olsun. Yine beze yaparken az bir şey un kullanabiliriz. Bezelerim için şimdiden kusura bakmayın. Hiç birbiriyle aynı bezeler yapamam.
Yapmış olduğumuz bezelerin üzerine hafif hafif bastırıyoruz. Ee, ilk yaptığım bezeler mayalanmış. Sonrakilerin de mayalanması için üzerine temiz bir bez kapatıyorum. Ve yaklaşık bir yirmi dakika kadar bekliyorum. yirmi dakikanın sonunda oklavamı unlayarak orta kısımlarına delikler açıyorum. Bu delikler pişmesini sağlayacaktır. Ben ilk olarak böyle delineceğini düşündüm ama delinmedi ve oklavayı tamamen bastırarak elimle biraz açtım. Gördüğünüz gibi bu şekilde orta kısmı da yağ aldığı için daha iyi pişiyor. Tüm bezelerim için aynı işlemi yapacağım. Ocağıma bir miktar yağ alıyorum ve iyice ısınmasını bekliyorum. Isınmış olan yağın içine pişilerimi atıyorum. Pişiler çok çabuk kızarıyor. Bilginiz olsun. Ee, başından ayrılmamanızı tavsiye ediyorum. Hemen çevirmeniz gerekli. Gördüğünüz gibi çok güzel kabardı maşallah. Gerçekten çok iyi kabardı. Boş kalan kısma yeniden pişi hamuru atıyorum. Burada benim size verebileceğim ufak bir tüyo. Ee, ben kürdan yardımıyla oluşan hamurları deldim. Bunun sebebi pişinin içerisine yağ ve sıcaklığın girerek iç hamurunun da pişmesi. Tamamen pişmiş olan pişilerimizi ocaktan alıyorum. Videomu bu kısma kadar izlediyseniz beğenmeyi ve videom hakkında yorum yapmayı unutmayın lütfen. Kanalıma abone değilseniz abone olarak beni mutlu edebilirsiniz. Ve evet, verilen emeğin karşılığı gördüğünüz gibi harika. Tam böyle puf puf bir pişi oldu. İçini de sizler için göstereyim. Gördüğünüz gibi hiçbir pişmeme gibi bir durumu yok. Puf puf olmasına rağmen içinin hamur kalmadığını ve tamamen piştiğini görüyorsunuz. Tabii ben piştiğini size kanıtlamak için birazcık parçaladım. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.